Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye öncelikle sizlere soralım. Haliniz, keyfiniz yerinizdedir inşallah. Moraliniz bozuk falan değildir umarım. Şimdi arkadaşlar, tabii ki baştan anlayacağınız üzere bu videoyu çekme amacım sizlere çekiliş ile kitap hediyesi vermek. Yani buradaki kitaplar tabii ki coğrafya kitabı olacak. Bir matematik TYT soru bankası olacak. Bir Türkçe soru bankası olacak. Bir de TYT AYT soru bankası olacak. Yani tam 4 tane soru bankası hediyesi çekilişle göndereceğim arkadaşlar. Tabii kısaca şöyle biraz da coğrafyanın mesela en çok hangi konularına çalışmanız gerektiği ile alakalı kısa bir bilgilendirme yapayım. Onun dışında da çekiliş detaylarını vereyim arkadaşlar. Çok uzatmayayım. Şimdi coğrafyada öncelikle haritayı bilmen gerekiyor. Yani haritadan kastettiğimiz bir, şurada dünya haritası. Öncelikle dünyada hangi iller var bunu bileceksin. Tamam mı? Ona göre bölgeler arkadaşlar. Şuraya bırakacağım arkadaşlar. Şuraya bir yere bırakırım artık. İki, yine Türkiye haritası. Bunu bilmem gerekiyor. Yine dünyadaki bölgeler. Şimdi bölge ve türleri. Şimdi bölge ve türlerinden zaten arkadaşlar her sene soru çıkacaktır. Her yıl boyunca soru gelir bölge türleri. Birinci çalışmanız gereken konu bölge türleri. Tamam mı? Yani dağlık bölgeler, çöl bölgeleri, işte iklim bölgeleri, yani ormanlık bölgeler bunun gibi. Tamam. İkinci konumuza geldiğim zaman. İkinci konumuzda doğal afetler. Yani doğal afetlerden de yine her sene olduğu gibi bu senede soru gelecek arkadaşlar. Yani doğal afetlerden de soru gelmeme ihtimali şu an itibariyle yok. Yani çünkü her zaman ne oluyor? Bir doğal afet oluyor değil mi? Her sene. Ya bir deprem oluyor, ya bir sel oluyor, ya bir taşkın oluyor, ya bir heyelan oluyor. Ya da dünya üzerine düşündüğün zaman tsunami, volkan patlaması. Bunlar var olduğu sürece bu doğal afetlerden coğrafyada kesinlikle soru gelecek arkadaşlar. Yani hatta ve hatta şöyle bir şey de söyleyeyim ben. Doğal afetlerin coğrafya içinde değil de sadece ayrı bir ders olarak da verilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Neyse devam edelim. Üçüncü konumuz ise iklim bilgisi konusu arkadaşlar. Ve özellikle büyük iklim tipleri. Ve büyük iklim tipleri içerisinde en önemli iklim hangisi diye soracak olursanız tabii ki Akdeniz iklimi arkadaşlar. Akdeniz iklimi ÖSYM'nin sorularında en çok sorduğu iklimdir arkadaşlar. Geçen seneki TYT'de ne soruldu? Tundra iklimini sordular. Bir önceki senede Yani iklim bilgisi içerisinden troposfer katmanının özellikleriyle alakalı soru sordular. Yani ondan önce muson iklimi ki MSÜ'de yine muson iklimi soruldu arkadaşlar gibi. Ha, bununla alakalı mesela özellikle benim bu videodan önceki hazırlamış olduğum bir ÖSYM gibi işte çıkacak olan harita bazlı sorular var arkadaşlar. Bunların ben videosunu çektim. Bu videoyu da zaten size açıklamalar kısmı ve yukarıda bırakırım. Yani şöyle arkadaşlar. Yani ne diyor burada? ÖSYM sorabileceği harita soruları. Mesela artık sistem şu şekilde sorular sormaya başlıyor veya bu şekilde veya bu şekilde sorular sormaya başlıyorlar arkadaşlar. Yani biraz da işte hani nasıl tabiri caizse diyor ki yeni nesil gibi. Yani yeni nesil dediği bu. Yani ne kadar çok yeni nesil yaptırabilir ki arkadaşlar yani coğrafyada. Tamam. Diyelim ki geldik dördüncü konuya. Tamam. Dördüncü konuda nüfus konusu arkadaşlar. Yani nüfus, özellikle nüfus piramitlerini kesinlikle bilmen gerekiyor. Ve yorumlamayı çok iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor. Tamam. Yani diğer beşinci konuya geldiğimiz zaman o da arkadaşlar sürpriz. Lakin şöyle bir şey vereyim size. Sıklıkla TYT'de sorulan doğa ve insan konusu var. Özellikle hani bu coğrafya bilimle ilgilenen alt dallar. Mesela jeomorfoloji, işte hidrografya, yani fiziki coğrafyanın alt dalları veya beşeri coğrafyanın alt dalları. Bunlara çalışırsanız bu toplam totalde şöyle söyleyeyim, 4 tane netiniz garanti artı bir de artık yani iç kuvvetten de gelebilir, dış kuvvetten de gelebilir. Lakin benim görüşüm yine doğa ve insan konusundan gelecek. Bununla beraber toplam 5 tane netiniz olmuş olacak. Ha, diğerlerine çalışmayalım mı hocam? Değil mi? Tabii ki çalışın. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Çünkü müfredat içerisinde var bunların hepsi. Ha, benim gördüğüm, yani dediğim gibi hani yüzde çok fazla emin olarak söylediğim konular bunlar. Tamam mı? Şimdi tabii ki dünya şekli ve hareketlerinden 2000 ne zaman sordular? 2021'de sordular arkadaşlar. O da özel tarihlerle alakalı sorular geldi. Daha önceki yıllarda dış kuvvetlerle alakalı Kırgıbayır sorusu soruldu mesela. Tabii hani yer yer bazen arada sırada gelebiliyor arkadaşlar bu konulardan da. Tamam. Şimdi size ne vereceğim ve hangi yayınları vereceğimle alakalı kısma hemen geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar paylaşım yayınlarının coğrafya soru bankası. Yani paylaşım yayınları coğrafya soru bankası. Benim az önce size söylediğim şeylerde ilk etapta çözeceğiniz şeyler bu soru bankasından çözersiniz arkadaşlar. Tamam. Birincisi bu. İkincisi Evet, olmazsa olmaz arkadaşlar matematik. Yani bu da paylaşım yayınları soru bankası. Bu bayağı bir kalın arkadaşlar. TYT matematik bu arada. 400 küsür kaç sayfaymış bu? Hemen bakayım, çok özür dilerim. 472 sayfa arkadaşlar. Yani 472 sayfalık matematik TYT soru bankası. Bilmiyorum şu an piyasa değeri ne kadar arkadaşlar. Şu an zaten 3 kitabın herhalde piyasa değeri bir tane matematik TYT kitabı alır mı bilemem. Ama yani gerçekten çok değerli kitap. Özellikle eşit ağırlık ve sayısalcı gruplar için değerli bir kitap arkadaşlar. Tamam. Matematikte tamam. Daha sonra tabii ki olmazsa olmaz Türkçe arkadaşlar. Gün Ay yayınlarıyla alakalı olan bir Türkçe soru bankası arkadaşlar. Burada Zoom'la başlayan arkadaşlar Türkçe soru bankası fasikül fasikül gitmiş arkadaşlar. Burada ne çıktığıyla alakalı şeylerle alakalı bilgiler vermiş size. Yani denemesidir vesaire, bunların hepsi burada mevcut. Cevap anahtarı da arkasında varmış. Zoom denemesi, Zoom serisi diye geçiyor arkadaşlar. Günay Yayınlarından Türkçe Soru Bankası. Ve son olarak da tabii ki her yerde karşımıza çıkan tarih arkadaşlar. TYT, AYT Test Okul yayınlarına ait olan TYT, AYT'nin içerisinde bulunduğu soru bankası arkadaşlar. Toplamda 12 tane fasikülden oluşuyormuş kendisi. Ve bu da benim size tamamen bunların hepsi arkadaşlar. Bu saydığım 4 kitap da size tamamen ücretsiz bir şekilde kargosu vesaire her şeyi bana ait olacak şekilde göndereceğim arkadaşlar. Kütüphanenizde ve soru çözerken de beni hatırlarsanız, hayır dua <laughs> ederseniz sevinirim. Başka bir isteğim veya başka bir şey yok arkadaşlar. Bununla alakalı benim de size zaten yardımcı olmak istediğim konu bu. Biliyorsunuz zaten ya ülkece yani zor bir durumdan geçiyor. Hatta ülke veya dünya diyoruz, işte enflasyonla mücadelesi olsun. Kağıt üretim, kağıt maliyeti çok fazla oldu biliyorsunuz. Mürekkep maliyeti çok fazla. Bu arada bunların hepsi renkli arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ama mesela işte matematikten işte tamamen işte yeni nesil sorulardan oluşuyor. Coğrafya da tabii ki aynı şekilde. Arkadaşlar böyle bu hangi konu? Kesir problemlerini açmış. Zaten problem demek matematiğin yani neredeyse 3'te yani 4'te yarısını kaplayan şey yani 40 sorudan neredeyse 20 tane paragraf soruyorlar değil mi? Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmayayım. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek. Birincisi bu. Ve ikincisi videoya yorum yapmak. Tabii ki yorumlardan seçeceğiz arkadaşlar bunları. Üçüncüsü de videoyu paylaşmak. Bu kadar. Yani bu çok zor olmaması gerek. Ve bir de yine açıklama kısmına bırakacağım. Benim son videomu arkadaşlar. Şu videoyu, yani bu videoyu lütfen kesinlikle ve kesinlikle izleyin. Yani %100, yani coğrafyada çok iyi bir Net yapmak istiyorum diyorsanız harita ile alakalı bu videoyu lütfen izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.